Mustafa Kemal Alkolik mi? Mustafa Kemal Alkolik mi? Profesör değilsiniz. Cemal Granda Atatürk'ün Uşağının Gizli Defteri yüz yetmiş yedinci ve yüz yetmiş sekizinci sayfa. Kemal'ın ölümüne kadar uşaklığını yapan kişinin yazdığı kitaptan anlatarak Kemal'ın alkol yüzünden profesörü haşladığını, azarladığını, hakaret ettiğini ve milletvekilliğini düşürdüğünü sizlere anlatıyoruz. Çankaya'daki köşkte her zamanki gibi bir akşam içki sofrasında Hukuk Fakültesi Profesörü Sadri Maksudi de konuk olarak bulunuyordu. Çeşitli konular üzerinde görüşüldükten sonra söz sırası deniz yollarına geldi. Türk Dil Kurumu'nu deyimler üzerinde duruluyordu. Adının Denizcilik Bankası mı yoksa Deniz Bank mı olarak tartışılması kararı alınmıştı. Sadri Maksudi, Deniz Bank'ın gramer kurallarına aykırı olduğunu savunuyordu. Deniz Bank düşük bir cümle idi. Bu yüzden bir adım bile geri gitmiyordu. O konu orada kapandı. Aradan herkes kafaları çekerek iki üç saat kadar geçmişti. Kemal kafayı iyice çekerek zil zurna sarhoş olunca iki üç saat öncesini hatırlayarak bir ara o şeyi sinirlenmiş olacak ki Sadri Maksudi'ye dönüp "Siz profesör değilsiniz" dedi ve hakaretler etmeye başladı. Onu haşlamaya başladı, azarlamaya başladı. Profesör Sadri Maksudi Hukuk Fakültesinde profesör ve aynı zamanda milletvekili idi. Profesör Sadri Maksudi İsviçre'de kürsüsü olacak kadar çok büyük bir profesör idi. Bu beklenmedik sesleniş, beklenmedik azarlayış, beklenmedik haşlama herkesi şaşırtmıştı. Profesörü de can evinden vurmuştu. Herkes put gibi yerinde dona kalmıştı. Profesör Sadri Maksudi çok şek- büyük şekilde hakaretler uğradığından çok acı şekilde yüzünü yere eğerek mahcup olmuştu. Bir an süren şaşkınlığından kurtulan Sadri Maksudi'nin kendini toparlayarak Kemal'ı nazikçe şu karşılığı verildi, verdiği görüldü. Haşa, ben profesörüm, hem de Türkiye'de değil, İsviçre'de de bana kürsü vermişler. Olmazsa gider orada dersimi veririm. Şimdi ben kalkıp burada siz kumandan değilsiniz dersem ne olur? Kumandanlığınız elinizden alınır mı? Ama kumandanlara kürsü vermediler daha. Sadri Maksudi'nin elinde şarap kadehiyle söylediği bu sözlere Kemal karşılık veremedi. Bu yüzden de buz gibi hava eserek içki sofrası dağıldı. Kemal ile tartışan profesörün milletvekilliği Kemal'ın emri ile Kemal'ın iki dudağına bakan Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından düşürüldü. Bir süre sonra da güya Sadri Maksudi'nin milletvekilliğinden ayrıldığı duyuldu. İşte sizlere Cemal Granda Atatürk'ün Uşağı'nın gizli sayfası yüz yetmiş yedi yüz yetmiş sekiz sayfaları. İşte Türkiye Cumhuriyeti böyle yönetildi. Alkolik kafayla yönetildi. Alkolik kafayla yanlarındaki dal kovukları onlara övünce onları milletvekili yaptı. Koskoca profesörler gerçeği söylediğinden dolayı haşlanarak, azarlanarak milletvekilliği bile elinden aldı. Türkiye'de demokrasi yoktu, Türkiye'de cumhuriyetçilik yoktu. Kemal hiçbir zaman serbest seçim kazanmamıştır. Ve Kemal bakan ve arkadaşlarıyla, Yahudi dönmeleriyle sabahlara kadar içerdi, akşama kadar uyurdu. Bu yüzden halk sefalet içinde yaşardı. Bu yüzden halk açlıktan ağaç kabukları yiyecek hale gelmişti. Ve Türkiye Cumhuriyeti her sene yüzde on küçülerek dünyanın en fakir ülkeleri arasına girmiştir. Afrika düzeyine inmiştir. Sizlere saygılarımı sunuyorum efendim.